Bir çift sözüm var.
Hiç düşündünüz mü? Nedir düş? Beni oyuncu yapan şeydir örneğin. Saatler boyu oyuncaklarla oynarken onların ne kadar gerçeğe yakın olduğunu düşleyen çocuk, bugün hala sahnedeki düşün ne kadar gerçekçi olduğuna bakıp oyun oynamayı, kurmayı ve düşleriyle mutlu olmayı sürdürüyor. Düşlemek insanın tanrısal parçasıdır aslında. Yokları ya da henüz yokları usunda da olsa var eder. Dahası somut olarak var edecek gücü de ortaya çıkarır. Yaratı düşle başlar. İlerleme düşle başlar. Kurmak düşlemenin ardılıdır. Kader, kısmet sözcüklerini hiç sevemedim. Sahne dışında, sonucu istencimin dışında belirlenmiş bir yaşam düşüncesinden hiç hoşlanmadığım için alın yazısı kavramıyla da barışamadım. Yaşam olağanüstü rastlantısallığıyla karşımıza seçenekler çıkarıyor. Biz de görebildiğimizce ve yüreğimizle aklımız yattığınca seçiyor ve yaşıyoruz. O kadar. Peki yaşamın istencimizin ötesinde, bilinç düzeyinde algılayamadığımız düzenlemeleri var mıdır? Olabilir. Olası elbette. 100. maymun fenomeni bilinç üstüyle fark edemediğimiz ama yine de yanımızda, yakınımızda olmayanlarla bilgi iletişiminde bulunduğumuzu savlayabileceğimiz bulgular içeriyor. Yani her karşılaşma bir rastlantı olmayabilir. Somut beş duyu içinde sayamadığımız üst bir algı becerisi bizi kişilerle, olaylarla ya da yerlerle ilişkilendiriyor, karşılaştırıyor olabilir. Bu somutlama da kader, rastlantı, alın yazısı ve benzeri kavramlarda gördüğümüz gibi istenç dışı bir durum olmayan, tam tersine gayet kendi elimizde bir yaşam kurgusunu olası saymamı sağlıyor. Böyle bir bakışla düşlemek ve düşünmek çok daha önemli bir yer almaya başlıyor. Yani her şey gerçekten düşleyerek başlıyor. Uygun iletiler uygun alıcılarla buluşuyor. Ama evrene mesaj gönderen bir secret tadında değil, tamamen somut ve akılcı bir bakışla. O zaman düşlemek ve düşünmek, bir başka deyişle tasarlamak, bir yandan kişiyi olası ve beklediği geleceğe hazırlarken, diğer yandan da yaşamı o gerçekliğe dair kurguluyor olabilir.
Diyeceğim o ki, korkmayın düş kurmaktan. Ya gerçekleşmezse demeyin, en fazla gerçekleşmemiş olur. Unutmayın. Bir güzelliği düşlerken ruhunuzda hissettiğiniz o lezzete bile değer düş kurmak. Ötesi bırakın yaşama kalsın. Düşleri keserek, aklı ve duyguyu frenleyerek ancak yaşamın o kurguyu düzenlemesini durdurmuş olursunuz belki de. Korkularla, kaygılarla coşkunuzu zedelersiniz. Tutmazsa en fazla ne güzel düşlerdi onlar, kurarken bile mutlu ettim, varsın olmasın dersiniz. Ama Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ya tutarsa? Öyleyse korkmayın be. Düşleyin. Güzeli, güzellikleri düşleyin. Güzelliklerimiz olsun. Son cümleden olarak, bu anlattıklarımdan sadece oturup düşlersek her şey olur sonucunu çıkaracak birileri olursa hiçbir şey anlamamış sayarım. Akılla düşle, olanca kuvvetle gerçek olması için çaba göster ki güzellikler senin olsun. Eyvallah.
Bir çift sözüm var.